Baykuş, baykuş hop hop, zıplıyor ve dans ediyor. Kanatlarını çırpıyor ve saklanmayı seviyor. C E C E.
Hop Hop Baykuş. Bu Baykuş Hop Hop'un evi. Ve bu da onun için bir sürpriz. Hop Hop, neredesin? Onu görüyor musunuz? <laughs> Hadi çık, seni gördük.
<laughs> Merhaba.
Merhaba küçük baykuş. Sana bir sürprizimiz var. Pencereye git.
Oo.
Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Bir çiçek.
<laughs> Hayır. Rüzgar estiğinde bu çiçek dönüyor. Bu bir fırıldak.
Fırıldak. Fırıldak.
Hadi bir dene, üfle. Eyvah! Fırıldağı al. Onu tamir edelim. Fırıldak rafın üstüne uçtu. Onu alabilmesi için hop hop bir şeylerin üstüne çıkması gerekiyor. Aferin! Bakın, hop hop kanatlarını çırpınca fırıldak dönüyor.
Fırıldak. Fırıldak.
Hop hop, sen de fırıldak gibisin. Arkadaşın Tık Tık'a yeni oyuncağını gösterelim. O nerede? İşte burada. Merhaba Tık Tık ağaç kakan.
<laughs>
Bu bir fırıldak. Dönmesi için üflemelisin.
Tık Tık, hadi koş. Fırıldak dönüyor. Şimdi Hop Hop'un sırası. Hop Hop çok hızlı koşuyor. Böylece fırıldak da hızlı dönüyor. Hey küçük baykuş, yoruldun mu? Bir motosiklet. Hop Hop, ne yapmak istiyorsun? Hop Hop fırıldağı motosiklete taktı. Kuşlar motosikleti sürecekler ve fırıldak çok hızlı dönecek.
Yuhu!
<laughs> Fırıldakla oynamak çok eğlenceliymiş.